Saldırıda oldukça kritikti. Tüm bunların arka planını konuşacağız ama öncelikle sıcak gündemimiz HDP'ye açılan kapatma davası ile ilgili yarın Anayasa Mahkemesi'ndeki ilk inceleme yapılacak. Sayın Yılmaz Ateş, bu konuda ilk sözü size söz vermek istiyorum. Yarın yapılacak ilk inceleme sonrası bizi hızlı bir süreç mi bekliyor?
Gelişmeler onu gösteriyor. Bildiğiniz gibi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı tarafından hazırlanan birinci iddianame iade edildi. Şimdi o yeniden gözden geçirildi ve tekrar görüşülecek. Öyle görünüyor ki yarın görüşülmeye başlanacak. Arkasından bildiğiniz gibi partiye bildirimde bulunacak. Parti savunmasını yapacak ve süreç o şekilde yürüyecek. Ama öyle zannediyorum ki söylenen 3-4 ay gibi bir süre içerisinde bir sonuca bağlanır gibi bir beklenti var Ankara'da.
Hı hı. Sayın Ateş, peki HDP kapatma davasının Türkiye siyasetine yansıması nasıl olacak? Özellikle kritik bir süreçten geçiyoruz. İsterseniz HDP İzmir İl Başkanlığı'na yönelik saldırıdan da başlamış olalım bu şekilde. Zamanlaması oldukça manidardı tüm bu gelişmelere baktığımız zaman. Bu saldırının amacı neydi sizce? Öncelikle kapatma davası da bu kadar hızlı bir şekilde ilerlerken.
Şimdi önce şunu belirtmemizde yarar var. Siz de konuklarımızda şunun farkındayız. Devam etmekte olan bir dava bu. O nedenle devam etmekte olan bir davayı herhangi bir şekilde lehte aleyhte etkileme gibi bir amacımız yok. Sadece siyasete olan etkisi açısından bakarsak olay şudur. Türkiye yani Türkiye daha doğrusu çok partili hayata geçtikten sonra özellikle 1970'li yıllardan itibaren terörden çok çekti. Yani siyaset ile, terör ile siyasete yön verilmek istendi. Sağ sol çatışmaları dendi, öğrenci olayları dendi. Laik, anti laik, en sonunda bir karşı karşıya olduğumuz bu ayrılıkçı hareket, PKK hareketi çıktı. Yine bununla yetinmeyen küresel güçler FETÖ terör örgütünü devreye soktu. Türkiye şimdi bu terör örgütleriyle çok ciddi bir mücadele vermektedir. Türkiye'nin bu sorunu çözmesi gerekir ve çözeceğine de inanıyorum. Çözeceğine de inanıyorum. Çünkü dünyanın hiçbir yerinde bir terör örgütüyle siyasetin bir arada yürümediğini görüyoruz. Bize hep demokrasi dersi veren Batı ülkelerine baktığımız zaman örneğin İspanya'daki <clears throat> Ayrılıkçı hareket, ETA'nın siyasi kolu olan Batasuna Partisi sadece terörü kınamadığı için kapatıldı. Bu parti de %15 dolayında oy alıyordu. Yanılmıyorsam 3-4 defa kapatıldı ve en son 2018 yılında da bütün silahlarını gömerek kendisini feshetti. Demokratik sisteme angaje oldu, entegre oldu. Şimdi Türkiye'nin de bu teröre mutlaka bir son vermesi gerekir. Siyaset ile terör bir arada yürümez, yürümemelidir. Bu sorun sadece HDP'nin bir sorunu değil, bu Türkiye'nin bir sorunu. Ben inanıyorum ki güvenlik önlemleri arttırıldıkça bu sorun da bir anlamda, yani silah bir etkileyici unsur olmaktan çıktığı an düşünceler konuşacak. Terörün hakim olmadığı bir Doğu ve Güneydoğu bölgesinde insanlar özgürlüğüne kavuşacak. Daha özgür siyaset yapacaklar. Siyaset de o bölgede daha demokratik hale gelecektir. Böyle baktığımız zaman da Türkiye'nin bundan taviz vermemesi lazım. Bütün siyasi partilerin bu konuda ciddi, tutarlı, tavşana kaç tazıya tut gibi bir yaklaşım sergilememesi lazım. Terör hangi kesimden gelirse gelsin, ister etnisiteye dayalı bir alanda, isterseniz de dinsel bir alandan gelsin, bunlara karşı dik durmak gerekir. İzmir'deki olay bir provokasyon. Çünkü bu İzmir'de o genç kızımıza sıkılan kurşun, Türkiye'nin barışına, demokrasisine, kardeşliğine, birliğine ve bütünlüğüne sıkılan bir kurşundur. Mesela Fransa'da bir karikatür dergisine yapılan saldırıda yanılmıyorsam 35 dolayında insan ölmüştü. Ama biz 1984 yılından bu yana on binlerce şehit verdik. On binlercenin üzerinde sivil ve askeri güvenlik güçlerinden şehit verdik. Ben mesela bu <clears throat> son İzmir'deki olayda o zaman mesela Fransa, sadece Fransa'daki siyasi partiler değil, aynı zamanda Avrupa Birliği liderleri de o cenaze törenine katıldı. Terör karşısında ne kadar kararlı oldukları algısını bütün dünyaya gösterdiler. Bu son İzmir olayında da doğrusu benim beklentim şuydu. İzmir'de bu olay meydana geldi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın ev sahipliğinde bu görev, daha doğrusu Cumhuriyet Halk Partisi'ne daha düşen bir görevdi. Bütün siyasi parti liderlerini ziyaret ederek onlara gelin bu cenaze, HDP'yi de uyararak o cenaze törenini herhangi bir gösteri alanına çevirmeden bütün siyasi parti liderlerini oraya davet edip Bu cenaze Türkiye'nin cenazesidir. Bu cenaze aynı zamanda Türkiye olarak, bir bütün olarak, siyaset kurumu olarak, demokrasi kurumu olarak bu teröre karşı kararlılığımızı gösterelim. Somut göstergesi de bu cenaze katılmaktır deyip keşke Cumhuriyet Halk Partisi veya bir başka parti de bunu yapabilirdi. Ama bu ülkenin kurucu kuruluşunda önemli katkısı olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne daha çok düşen bir görevdi. Keşke bunu yapabilseydi. Ayrıca bu teröre karşı başka atılacak adımlar da var. Önümüz 30 Ağustos. Önümüz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Mesela yine HDP gelip, bu davanın sonucu ne olur o ayrı bir şey. Ama gelip ya Türkiye'nin kurtuluşunu HDP'nin de kutlaması lazım. Anıtkabir'e gelmesi lazım. Bu ülkenin Cumhuriyet Bayramı'nı yani var eden, özgür birey statüsüne getiren, kulluktan bir anlamda özgür birey vatandaş statüsüne getiren bir cumhuriyet rejimini HDP'nin de kutlaması lazım. HDP'nin bu alanda da sıkıştırılması lazım. Yani sadece terör örgütüne karşı da HDP belli bir pozisyon almak durumunda. Diğer siyasi partiler de bu konuda HDP'ye baskı yapmak durumunda. Bu elbette ki iktidarın elinde yaptırım güçleri var. İktidarın mesela 2015 yılındaki açılım sürecini ben doğrusu yerinde buluyorum. Doğru bir tavırdı. Ama maalesef HDP bunu taşıyamadı. Efendim provokasyon oldu, şu oldu, bu oldu. Ama siyasi parti odur ki tavrını koyabilmeli. Tabii buradaki sorun HDP'yi de aşan, Kandil'i de aşan bir durum var. Çünkü bu terörü Türkiye'nin başına musallat eden küresel güçler. O küresel güçlerle de iktidarın, Türkiye yönetiminin ciddi bir şekilde bunu görüşmesi gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı. Teşekkür ederiz Sayın Ateş. Sayın Pazarcı, Sayın Ateş şöyle bir ifade kullandı şimdi HDP'yi.